Ses geldi, sesten biz buraya çıktık geldik. Ama geldik dumandı, biz yanaşamadık.
Ha, geldiğinizde duman mı vardı?
Duman vardı, duman.
Siz neredeydiniz? Evinizde miydiniz?
Şu ileride evim var, evimdeydi. Çiftliğim var, ben çiftlikteydim.
Tamam. Sesi, sesi duydunuz.
Görmedim yani. Sesini duyduk, düştüğünün sesini duyduk. Bayağı bir ses çıkarttı.
Eğitim uçağı iki gündür uçuyormuş. Ben dün görmemiştim ama bugün de yine uçuş esnasında bir sesini duyduk. Ee, evimizin üzerinden geçti. O esnada biz dışarıya çıktığımızda tarlaya çakıldığını gördük.
Yani ses şiddetli miydi? Gidip gidip baktınız mı peki sonrasında?
Ses şiddetliydi, evet. Gidip baktım, evet, olay yerine hemen anında ilk müdahalede zaten biz bulunduk.
Uçağın düştüğü bölgede çalışıyordu. Bir üstümüzden gitti. Bu Aydın tarafına falan gitti. Dönüş yaptı. Ondan sonra bir Kayseri'ne kadar gitti. Geri geldi. Geri geldikten sonra e, yan tarafımızda da arkadaşlar çalışıyordu. Öbür tarafta da arkadaşlar çalışıyordu. Büyük ihtimal dengesini kaybetti. Dengesini kaybettikten sonra direkt kontağı herhalde kontağı kapattı. Sesi bitti. Sesi bittikten sonra direkt e, bize doğru geldi. Herhalde bizi gördü, fark etti. Yanındaki arkadaşlar da fark etti. Düşüşünü gördük. Bir yani herhalde bizi fark ettikten dolayı direkt yüzüstü aşağı indi. Bizi <clears throat> İner inmez zaten patladı. Müdahale edelim dedik. Müdahale gittik. Ateş vardı. Ondan dolayı biz müdahale edemedik. Büyük ihtimal yani ben kendim düşüncem olarak diyorum. Bize doğru gelirken yani bizi fark ettiğini gördü. Tarlanın hemen başında araba vardı mesela. beş tane çocuk vardı. Tarlanın içinde de on beş tane eleman vardı. Bizi herhalde zaten bize doğru geldi. İlk dengesini kaybetti sana bize doğru geliyordu. Herhalde bizi fark etti. Fark ettiğinden dolayı da bize gelmesin diye yüzüstü aşağı indi, bıraktı kendini.